Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte saatçilerde yeni sezon kol saatleri raflardaki yerini aldı. 40 yıldır saatçilik mesleğini icra eden Ali Erkara, yeni sezon saatler hakkında bilgiler verdi.
Evet, bayramdan sonra işlerimiz hareketlenmeye başladı. Gurbetçilerimizin de tabii piyasaya katkısı çok büyük. Onlara minnettarız. Yeni saatler, altın kaplama saatlerimiz oluyor. Genelde düğün sezonu olduğu için onlara çok rağbet oluyor. Şu anda dijital saat, akıllı saat dediklerimiz, onlara rağbet var. Fonksiyonlu saat, kronometreli saatlere rağbet var. Ama şunu söylemek istiyorum. Saati saatçiden alsınlar. Kaliteli saat her zaman saatçide bulunur. Bir kafa, yani sıkıntısı olduğu zaman da saatçiye gelip meramlarını anlatabilirler. Saatçi de buna çözüm bulabilir. Ama internetten alışveriş yaptıklarında karşılarında bir muhatap bulamıyorlar. Aldıkları saatin kalitesini bilemiyorlar. Yani böyle bir sorunlarla yaşıyorlar. Parasını ödüyorlar, istedikleri mal gelmiyor. Yani aldıkları ürünü saatçiden alsınlar, güvenilir esnaflardan alsınlar. Yani aldıkları saati de uzun vadede kullanacak saatleri esnaf verir zaten ona.
Ali Erkara hangi kol saatlerinin tamir edilebileceğini şu sözlerle özetledi.
Yani şimdi üretim baskı olan saatler var. Plastik baskıdır. Bunları müşterilerimizin almasını pek tavsiye etmeyiz. Çünkü neden? Makine arıza yaptığında sadece pil değişimi var. Makine tamiratı yok. Bunların makinaları komple değişiyor. O da saatin maliyetini tutma durumu oluyor. Seiko saat, Citizen saat, eski otomatik saatlere şu anda rağbet yine var. Bunları kullanıyorlar. Pilli saatlerimizin makinaları iyi olanlar var. Onları tercih edebilirler. Yani dediğim gibi saati saatçiden alsınlar. Herhangi bir sorun çıkarmaz. Kaliteli ürünü saatçi kendi kullanacak gibi vitrine koyduğu için kaliteli ürünü saatçi kalitelisini satar.
Erkara sürekli sorun çıkarmayacak ve sık arızalanmayacak saatlerin fiyatlarını da açıkladı.
Yani garantili saatleri dediklerimiz saatler var. Bugün fiyatları 500-600 gibi başlar. Su geçirmez üründür bu. Makinaları güzeldir. Yani yukarıda sınır yoktur. Ortalama diyeyim ben size. 3 ile 8 arasında iyi bir saat alırlar.
Değerli izleyenler, TV1 19 hafta sonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın yeni gelişmelerle bu ekranlarda buluşmak umuduyla hoşçakalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.